Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir oya modeli paylaşacağım. Yazmam ve iplerim hakkında bilgi vererek videoma başlayacağım. Öncesinde şunu söylemek istiyorum. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim videolardan anında haber alırsınız. Yazmam Cenk marka böyle poşetli yazmalardan 100 santimlik olanlarından. Rengi yağ yeşili, şu görmüş olduğunuz renk yağ yeşili, kodu da 197. Bakın kodu şurada yazıyor. Aynı şekilde altın başakta 197 numara ipi aldığımda yazmamın birebir aynısı. Çiçeklerinde de diğer renkleri kullanacağım. 356 altın başak, 41 yine altın başak ve 639 yine altın başak. Tığım 21 numara, 20, 21, 22 numara tığlar kullanabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim size. Ben tığlamamı iki zincirle yapıyorum. Yine bakın bununla yapıyorum. Yazmanın birebir aynı rengi. Zaten kodları da aynı. Şöyle tığlıyorum zaten. Şuradan size model göstereceğim. Evet, görüntü kalitesinde bir bulanıklık yaşıyorsanız sağ üst köşede bakın şurada 3 nokta var. 3 noktaya tıklayıp kaliteden gelişmişi seçip videoyu 1080'e getirebilirsiniz. Ayrıca videonuzda altyazı varsa yine bakın şurada sağ üst köşede CC yazan bir yer var. Oraya tıklayarak altyazıyı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ben elimden geldiğince yakın çekim ve detaylı anlatımlar yapmaya özen gösteriyorum. Çok teşekkür ederim. Bunun karşılığında sizlerden alıyorum yorumlar sayesinde. Faydalanıyorsunuz. Çok güzel karşılıklı iş görüyoruz demek ki. Evet, ipimi tığıma sabitledim ve tığ battıma sabitledim arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya battım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya battım, kapattım. 3 zincir sıradakine battım, kapattım. 3 zincir sıradakine battım, kapattım. Yine 3 zincir sıradakine battım, kapattım. Bu şekilde başta istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şöyle 2 defa doladım. Şöyle 3 defa doladım. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum ve önce 1, 2, 2, 2, 2 çıktım. Oluşturmuş olduğum yuvamın içine bir sık iğnesiyle girdim, kapattım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Yuvama girdim. 12 zinciri kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir yuvama girdim. Kapattım. 12 zincir çektim, yine girdim, kapattım. 12 zincir çektim, girdim, kapattım. 12 zincir çektim, girdim, kapattım. Son defa 10, 11, 12 zincir çektim, girdim, kapattım. Bir tane de sık iğne yaptım. 3 zincir çektim, sıradakine kapattım. 3 zincir çektim, sıradakine kapattım. Bu şekilde 10 defa 3 zincir çekip yan tarafa kapatıyoruz. Sonrasında ise yine tığımıza 3 kere dolayıp burada görmüş olduğunuz yuvayı oluşturuyoruz. Ve üstüne böyle 6 tane 12 zincirlik yuva yapıyoruz. Böyle devam edelim. Böyle çimenimizi yaptık. Şimdi üst kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Hemen renkli ipimi alıyorum bakın. Üst kısmı da alt kısmı kadar kolay olacak. Evet, şöyle ipimi tığıma sabitliyorum ve bakın şimdi şunu yapayım. Çeviriyoruz tersini ve iki taneyi bırakıp üçüncüden giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim ve hemen yanındakine kapatıyorum. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim.
Sık iğneler yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ben şöyle şu ipi de içine saklıyorum. 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğne yaptım bakın. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yine çevirdim tersini ve bir sık iğne atlayıp ikinciye batıyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir sık iğne atlayıp ikinciye batıyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir sık iğne atlayıp ikinciye kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir sık iğne atlayıp ikinciye kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir sık iğne atlayıp ikinciye kapatıyoruz. Şöyle tersindeyiz bakın. Sonrasında 1, 2, 3 zincir çekip ön yüzü çevirdim. Bakın böyle 5 tane yuvamız oldu. 2 defa doladım, yuvama girdim. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım, yuvama girdim. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım, yuvama girdim. Hepsini ikişer seferde çıkardım. Şöyle 3 zincir çekip kapatıyorum. Yan tarafa geçiyorum bakın. Sık iğne ile yan tarafa geçtim. 3 tane zincir çektim. 2 defa doladım. Hepsini ikişer seferde çıkardım bakın. 2 tane oldular. Yine doladım. Trabzanımı yaptım. 3 oldular. Doladım. 4 oldular ve 3 zincir çekip kapattım. Bu da 5 oldu. 5 tane trabzan yapmış gibi oluyoruz yani. Hemen sık iğne ile sıradakine geçiyorum. 1, 2, 3 zincir, 2 defa doladım. Hepsini ikişer seferde çıkardım. 2 defa doladım. Üçüncü trabzanımı yapmış oldum.
Dördüncü trabzan. 3 zincir çekip kapatıyorum. Bu da 5. Sıradakine geçtim. 3 zincirimi çektim. 2 defa doladım. Hep aynı işlemi yapıyoruz. Bakın 2 oldu. 3 4 5. de 3 zincir çektim, kapattım. Sıradakine geçtim. 3 zincir çektim. 2 defa doladım. 2 defa doladım. 3 oldu. Devam ediyorum. 4 5. de 3 zincir çekip yuvama kapatıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi diğerlerini de yapıp ütüleyip size bitmiş olarak göstereceğim inşallah. Yapımı böyleydi arkadaşlar. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Böyle bir modeli yaparken bence dikkat edilmesi gereken en önemli nokta şu zincirlerin çok sımsıkı çekilmiş olması. Gevşek yaptığınızda bunlar çirkin duracaktır muhtemelen. Onun haricinde ne diyebilirim? Yani başka bir çimen üzerine de bu oya yapılabilir. Ben şahsen ilerleyen zamanlarda bu üst kısmı başka bir çimen üzerine deneyeceğim. Çünkü kendi adıma konuşmak istiyorum yine. Ben böyle çimen yapmak istemem. Çünkü ütülerken falan çok zor oluyor. Ben zorlandım açıkçası. Üst kısım çok güzel, çok kolay, çok yapılası ama alt kısım, tamam alt kısım da kolay ama dediğim gibi ütü de beni zorlayacağı için ben başka bir çimene bu üst kısmı da denemeyi düşünüyorum. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Destek amaçlı beğeni, yorum ve takip ederseniz çok mutlu olurum. Oyayı da sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.